Sonic üç fragmanı yayınlandı ve film yirmi Aralık'ta vizyona girecek. Biz de kendi çapımızda fragmanı değerlendirelim ve sizle yorumlayalım dedik. Elimizde yaklaşık üç dakika süren bir fragman var ki bu süre bir fragman için oldukça fazla gibi. Fragmanda özellikle Shadow karakterini görüyoruz ki dikkatli bakılırsa görseller oldukça etkileyici olmuş. Shadow'un karanlık geçmişine dair ipuçlarıyla birlikte bu geçmiş Sonic'in geçmişiyle de önemli bir paralellik taşıyor. Fragmanda Shadow'un gizli bir hapishaneden kaçtığı gösteriliyor ve GeraldRobotnik ile Maria'yı içeren arka plan hikayesine de yer veriliyor. Ancak bu detayların fragmanda gösterilmesi sürprizi biraz kaçırabilir. Tom'un Shadow'un geçmişiyle olan bağlantıları hakkında da teoriler mevcut. Bu da Maria'nın ölümüyle ilgili olabilir. Bu durumda Shadow'un Sonic'e karşı intikam arzusu tetiklenebilir. Eggman'ın büyük babası GeraldRobotnik ile karşılaşması ve Sonic'in dikeninin gücüyle beslenen olası bir sürpriz kötü karakterin belki de Metal Sonic'in ortaya çıkabileceğini ima ediyor. Shadow'un karanlık ve trajik geçmişi tanıtılıyor. GeraldRobotnik tarafından genetik bir deney olarak yaratılan Shadow, Maria adında bir insanla güçlü bir bağ kuruyor. Ancak Maria'nın ölümü Shadow'un insanlığa karşı nefretinin gelişmesine neden oluyor. Sonic ve arkadaşlarının dünya genelinde mücadele edeceği gösteriliyor. Tokyo ve Londra gibi şehirler Shadow'un yıkıcı etkisi altında kalacak. Tom'un geçmişiyle Shadow arasında olası bir bağlantı kuruluyor. Bu Sonic'in Tom'un ailesinin Shadow'un Maria'yı kaybetmesine neden olan olaylara karıştığını keşfetmesiyle ilgili olabilir. Sonic Shadow ile başa çıkmak için eski düşmanı Eggman ile işbirliği yapmak zorunda. Bu da seride yeni bir dinamik getirecektir. Sonic'in dikeninin gücü, MetalSonic gibi yeni ve daha güçlü bir düşmanın yaratılmasında kullanılabileceğini ima ediyor. Bu filmdeki büyük sürprizlerden biri olabilir. Sizin filmden beklentileriniz neler? Sizin de yorumlarınızı çok merak ediyorum. Beğenip abone olursanız çok mutlu olurum.